Böyle devam edemeyiz. Artık bir iş bulmalıyım. Sen burada kal, ben geliyorum. Şunları alayım. İnşallah param yeter. Bir tane de süt alayım çocuk için. Tamam. Bir tane elma. Umarım param yeter. Hı, tamam yetmiş. Neyse. Al. Bunu da al.
Hı hı.
Doydun mu?
Evet, doydum.
Tamam. Bekle, ben hemen geliyorum. Umarım beni yakalamazlar. Hemen hemen hemen. Gün okul kapalıydı. Öğrenci okul. Heh, geldim. Bununla para kazanabiliriz. Şimdi. Neyse sen burada kal. Ben biraz belki para kazanırım, bilmiyorum. Aa, birisi geliyor. Aa. Aa, sonunda bir tane para aldım. Böyle gitmeye devam etmeliyim. Aa, şuradan birisi daha geçiyor. Aa, teşekkür ederim. Aa, birisi daha geliyor. Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Heh, geldim. Bak. Bu yeni ev alacak kadar iyi bir para. Gel. Bu parayla en ucuz ev alacağız. Ama yine de bir sığınacak yerimiz olacak. Wow, ne kadar güzel evler. Çok güzel. En azından şimdi bizim de bir evimiz olacak.
En ucuz evi alayım. Aldım. Wow, burası çok güzel. Vay, şuna bakar mısın? Çok güzel. Mutfağı da var. Odası da var. Harika burası. Diğerlerine göre fakir olsak bile burası harika. Çok az bir para kaldı. Onun yarısını yiyeceği, yarısını da çocuk eşyalarına bakarız. Ya yarın da oğlumun doğum günü. Ona ne alsam? Doğru düzgün alacak bir şey de yok. Aslında param yeterse veya tekrardan gitar çalabilirim. Param yeterse belki ona dondurmacıdan dondurma alırım. Beğenir. Hayatında ilk kez dondurma yiyecek. Bence güzel olur. Yarın bunu bir düşünmeliyim. Ayrıca o da evi görmedi yani. O da benim bebek eşyaları alacağımı bilmiyor. Yarın ona, o da sürpriz olsun. Çok güzel olur. Neyse duymasın. Evet, bebek eşyaları geldi. Evet, çok güzeller. Oğlum bunu, bunları görünce o kadar sevinecek ki. Vay. Acaba hangi dondurmadan olsun? Ben de bence ilk dondurmasında şunu alayım. Beyaz, güzel olur. Oğlum sana bir sürprizim var.
Evet.
Şimdi ım, ilk önce bir dondurmanı al bakalım. Beğendin mi? Tadı nasıl?
İyi.
Tamam. Gel şimdi ikinci sürprizimi göstereyim sana. Gel. Şimdi o kadar sevineceksin ki. Kapa gözlerini bakayım şimdi. Sürpriz gel. Nasıl? Beğendin mi evi?
Evet.
Evet, senin yeni eşyaların var artık. Bu, burada yatacaksın. Veya burada. Çok güzel oldu. Ben de evi çok sevdim. Şimdiden uyudum. Maymun da çok sevdi. Neyse. Ben de bir yatayım. Ben de uyuyana kadar sobayı yakayım. Biraz ısınayım. Evet. Bu böyle açık dursun. Evi ısıtsın. Ben de yatayım.